İnşallah hazırlıklarımı yapıyorum.
Ne yaptın ilk başta?
Koltuğumu ayarladım.
Neye göre ayarladın?
Debriyajı basıp ona göre ayarladım.
Aferin. Aferin sana. Yüksekliğini, dikliğini. Evet. Ondan sonra?
Evet, şu anda iyi gibi. Aynalarımı kontrol ediyorum.
Hı.
Evet, aynalarım da iyi. Kemerimi takıyorum.
Aferin. Kemeri takmazsak hangi hata? Kırmızı.
Kırmızı.
Değil mi? Direkt kalma sebebi. Güzelce hazırlıklarını yap bakalım. Tuğba nasıl çıkacak? Merak ettiğim için videoyu açtım.
El frenimi indiriyorum.
Kaldırır gibi yap. Heh.
Tamamdır. Arabamı çalıştırıyorum.
Evet, aferin. Bak debriyaja da bastı. Aynen. Şimdi bizim arabalarımız akıllı bak. Debriyaja basmadan çalışmıyor zaten hani birdeyken. Ama diğer arabaları birdeyken çalıştırırsan debriyaja basmazsan öne hopladığıyla önde duvar araba ne varsa vurursun.
Evet. Şimdi vitesimi bire aldım.
Hadi bakalım. Biri aldın, soluna baktın.
Kontrolümü yapıyorum. Evet.
Hı.
Önümdeki arabayla aram yakın olduğu için sola tam kırıyorum.
Hı.
Burada basmıyorum tabii. Şu anda yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Tam ama
Çıkabilir miydin?
çıkamasaydım. <laughs>
Tüh sana. Tüh sana, daha ne diyeyim? Arabanın plakasını görebiliyor muyduk? Yo.
Yok, göremiyordum.
Tamponunu görebiliyor muyduk? Yo. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen el alemin arabasına? Ha? İn bakayım nasıl çıkacaktın oradan. İn bakayım. Çıkabilirsin öyle mi? Gel bakayım nasıl çıkacağım buradan? Nasıl çıkacağım buradan? Bak bakayım nasıl çıkacağım. Gel gel, az sonra vuralım. Ondan sonra bir de onu ödeyeceğim. Sen ödeyeceğim, ben ödemeyeceğim. Biz ne diyoruz? Bak. Arabanın plakası görünecek, tamponu görünecek. Sen görüyor muydun? Hayır. Niye çıkmaya çalıştın? Bin şu arabaya. Hatalı çıkıştan kaldın zaten. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi videoyu geri sarıyoruz. Tabii burayı kesmeyeceğiz. Bunu yayınlayacağız. Rezil olacaksın işte.
Rezil oldum ya. Biraz olabilir.
İyi oldu.
Ama şöyle.
Olsun. Ya olsun. Bak bu sana ders olur. İyi oldu işte. Şimdi güzelce bak. Sen var ya direkt ne yaptın biliyor musun? Bak şu arabayı önce geri alalım. Bak al vitesini geri. Bas debriyajı. Dur. İlk baştan noktaya getirelim. Dur. Gel şimdi. Tam sola gir içeri. Gir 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 gir. Araba şöyle paralelde dur. Araba şöyleydi. Lastiğini de düzelt. Sen arabaya bindin ya. Hemen vitesi 1'e alıyoruz dedin. 1'e almayacaktın ki. Hocam öndeki arabanın plakası okunmuyor. Arka tamponu görünmüyor. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkamam diyecektin.
Ben onu düşünemedim işte hocam. Hani direkt sola vurunca öyle.
Hayır ama bak ben size